Selamlar. Din kavramı başlığı altında yaptığım ikinci video bu. Bunun konusu da İslam literatüründe din kavramı. Buna da tabii İslam literatürü demek ne kadar doğru bilmiyorum. Yani isimlendirme olarak. Çünkü İslam bir dinin adı. Aslında içindeki detaylara girdiğim zaman isimlendirme biraz doğru ama şey açısından baktığım zaman çok doğru kabul etmiyorum ben bunu. Medeniyet anlamında İslam medeniyeti diye kullanılıyor ya mesela. Aslında bu çok doğru bir şey değil. Müslüman medeniyetinin kullanımı daha iyi. İslam çünkü bir dinin adı. Yani bir kitaptaki kurallar bütünlüğünün verilen dinin ismi olarak çıkan bir şey ortaya. Diğer tarafta medeniyet dediğin zaman işin içerisine kültür giriyor ki farklı coğrafyada farklı kültürleri barındıran bir şey. Dolayısıyla bu kavram olarak kullanımını çok doğru bulmuyorum. Ama şimdi ben makalede o zaman İslam literatüründe diye ele almışım. Belki de şeyden kaynaklıdır, içerisindeki anlamlarla alakalı. O yüzden şimdilik böyle kullanayım ama neyi kastettiğimi anlamışsınızdır herhalde medeniyet bağlamında söylediğim. Şimdi bunu anlatırken tanımlamalarla alakalı tanımlayan kişilerin sözlerini okuyacağım. O yüzden makaleden okuyacağım bunları. Bir de öncesinde bir şeyden bahsetmek istiyorum ama dinleteyim önce. <laughs> Enteresan bir durum. Bugün gördüğüm bir şey. Bugün çıktı zaten piyasaya bu.
Hiçbir şeye karışmayan Tanrı anlayışıdır deizm. Bizim milletimizin hiçbir ferdi böyle sapık, böyle batıl bir anlayışa asla prim vermez ve milletimize, gençlerimize kimse iftira atmasın. Bizim gençlerimiz, bu benim tanımımdan sonra hiçbir gencimizin, hiçbir insanımızın sapık ve batıl felsefi bir düşüncenin peşinden gidecek kadar buna itibar edeceğini ben zannetmiyorum. Hiçbir şeye karışmayan Tanrı.
Evet, duydunuz. Şimdi onun tanımlamasından sonra hepiniz artık Müslüman olursunuz. Yani adamdaki kibre bak. Millet deizmin ne olduğunu bilmiyor. Sen tanımladıktan sonra anladı. Bir anda böyle şey, <laughs> gözler, bu da aynı herhalde. Gözlerinden ışık saçıyor. Bizim ekonomi bakanı vardı ya bir tane gözlerinden ışık saçan. Bu da herhalde öyle. Gözlerinden ışık saçtı. Bir anda herkes aydınlandı. Aa, deizm bu demekmiş deyip hemen başladılar Müslüman olmaya. Şimdi bu insanlara bakarak dinle alakalı bu insan ki bu bahsettiğimiz kişi kim? Neydi bunun adı? Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı. Şimdi bunların söylemlerine bakarak hareket edildiği zaman yani Müslümanların dine yaklaşmasından ziyade dinden kaçıyorlar. Yani şu andaki olan şey de bu. Bunlara bakıldığı zaman dinden kaçarsın kardeşim, yaklaşmazsın. Şu tanıma ve tanımlamadaki kibre bak. Yani millet deizmin ne olduğunu bilmiyor. Sen tanımladın, tebrikler, alkışlıyorum. Yani bu makamda oturması gereken insanların bilgi düzeyinin, söylem düzeyinin çok yüksek olması gerekirken işte böyle kişilerle ki gündeme geldiği şeyler genel itibariyle araçları, Diyanet'in içerisindeki torpil durumları, işte ondan sonra oradaki harcanan, oraya harcanan bütçeler, yani lüks yaşantılarıyla gündeme geliyorlar bir de. Bilgi seviyeleri de işte şimdiki konuşmasında göreceğiniz düzeyde. Deizmi o tanımladıktan sonra kibre bak adamdaki.
Yani bu insanlara bakarak dinden uzaklaşanlara hiçbir şey demiyorum. Dinin siyasetin içerisine bu kadar alınıp da kullanılması, yani siyaset bunu yapar. Siyaset bütün değerleri alır, dini alır, milliyetçiliği alır. Yani her şeyi, bütün değerleri alır, kullanır, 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 değersizleştirir, atar bir kenara. Şimdi bununla alakalı şunu söyleyeyim. Konuyla hiçbir alakası yok da şimdi denk geldim diye videonun içerisinde geçiriyorum bunu. Yani bir dine ya da herhangi bir şey, bu dinde olması gerekmiyor. Herhangi bir ideolojiye, işte dine ya da ne bileyim bir gruba, bir şeye dışarıdaki insanların ya da düşman olarak gördüğü dışarıdakilerin vereceği zarardan daha fazlasını içerideki yanlış uygulamalar, yanlış söylemlerden verirsiniz. Son dönemlerin işte 22 yıldır yanlış hatırlamıyorsam 22 yıldır iktidarda olan AK Parti'nin dindar olarak lanse ettikleri, kendilerini dindar olarak gösterdikleri ve dine verdikleri zararı dışarıdan ne İsrail verebilirdi ne de başka bir grup dine bu kadar zarar verebilirdi. İçerideki kendi yaptıkları söylemleri, uygulamaları ki söylemlerden ziyade uygulamalardır baz alınan. Uygulamalarının verdiği zarar dine ki bu dönemde deizm ve ateizm çoğunlukla yoğunlaştı ve arttı. Başka hiçbir şey bu kadar zarar veremezdi. Niye? Çünkü insanların büyük bir çoğunluğu uygulamada gördüklerine bakarak, yani hep şu tartışılır ya, dine niye peygamber gönderiyor? Yani kitabı göndersin, insanlar alsın, okusun bilmem ne falan gibi söylemler vardır. Peygamberi göndermesinin sebebi işte uygulama, örneklik. Yani o dönemde o peygamberin tavırları, tebliğ ediş şekilleri, insani karakteri, hareketleri eğer o düzeyde olmasaydı o insanlar o dine girer miydi? Buradaki önemli olan senin uygulamandaki, yani amel denilen o uygulamadaki insanlara olan yaklaşımındaki ve olaylara nasıl davrandığın, ne kadar adil baktığın, senin kendinin ne kadar adil olduğu, karakter durumunun ne olduğuyla alakalıdır. Şimdi insanlar dinden niye kaçıyor? Uygulamada bakıyor ki bu insanlar Müslüman olduğunu, ki bunun bayraktarlığını yaptığını iddia ediyorlar. Dolayısıyla uygulamadaki gördükleri dine yaklaştırıcı bir şey görmüyorlar. Görmedikleri için kaçıyorlar. Bak bu bu kadar basit bir şeydir. Örneklik olarak ortaya hiç iyi bir örnek koymuyorsunuz ki. Sonra da işte böyle aynen buradaki olduğu gibi işte gençlerimiz ateizme kayıyormuş bilmem ne, bak ben şimdi deizme kayıyormuş, bak ben şimdi açıklamayı yaptım, şimdi hemen girerler dine. Girdiniz mi? <laughs> Yazık. Bütün bunların vebalinde ne olacak? İnanan insanlar. Bak Müslümanlığın en temel, inançsal bağlamındaki en temel şeyi bu dünyada yaptıklarınızın ahirette hesabını verecek olduğunuzu biliyor olmaktır. Dolayısıyla bunu biliyorsan bu dünyadaki yapacağın şeyleri de ona göre yaparsın. En temel şeylerinden bir tanesi budur. Şimdi buna göre mi davranılıyor? Neyse, konudan çıkmış oldum bir anda. Hatta hiç girmedim bile daha. <laughs> Tekrar geri dönelim. İslam literatüründe din kavramı.
Ha bak bir de şimdi sigara içiyorum ya, geçen şey vardı, bir tane daha görmüştüm. Bir de bunları nereden uyduruyorlar, nereden alıyorlar? Bir de böyle şeymiş gibi, ayetmiş gibi söylüyorlar bunları. Bu da çok enteresan bir durum. Sigara içenler ahirette işte cinsel uzvunu ağzına alarak gezecekmiş. <laughs> Lan fanteziye bak ya. Adamın kafadaki kurduğu fanteziye bak. Sen bunu nereden öğrendin? Nereden duydun? Yani eskideki adamlardan bir tanesi o dönemde sigaranın kötülüğünden bahsetmek için uydurduğu bir şeyi sen sanki ayetmiş gibi alıyorsun, bugün onu söylüyorsun. Ya oğlum ruh hastası mısınız lan siz? Yani ulan insanlar dine girmesin, kaçsın diye uğraşıyorsunuz, sonra da <laughs> diyorlar ki ya bu işte bu grupların var ya, bu grupların söylemleri çok sıkıntılı ya. Bunların hepsine şunu söylemek gerekir ya. Bunun farkında değiller herhalde. Bak bu dünyada yapacaklarınızın hepsine ahirette hesabını vereceksiniz ya. Bunun farkındasınız değil mi? Bak her gün namaz kılarken okuduğunuz Fatiha'nın içerisinde bunu geçiriyorsunuz. Tabii büyük ihtimal Arapça bilmedikleri için ya da okudukları duaların anlamına bir defa bakayım burada ne diyor demedikleri için belki de hiç farkında bile değiller. Her gün söylüyorsun, okuyorsun bunu. Hesap günü diye söylüyorsun orada. Neyin hesap günü? Senin değil mi? Kimin? Sinirlendirdiler ya. Neyse. Şimdi bu şeylerde okuyacağım, kimlerden bahsedeceğim? Burada kronolojik bir şekilde gitmeyeyim. Aslında kronolojik olarak gideceğim ama şöyle kronolojik olarak, anlam olarak kronolojik. Nasıl anlam olarak? Şimdi bir de bundan sonra Batı literatüründe din kavramı diye konuyu ele alacağım. Doğu Batı diye ayırayım ben bunu şimdi. Yani Doğu dediğim İslam literatürü aslında. İslam literatüründe bahsedilen şey genelde temele koydukları şey kavramsal olarak ele almayıp İslam'ı doğrudan baz alıyorlar. Yani İslam'a indirgiyor dini. Diğer dış din diye bahsedebileceklerimiz şeyleri çok dikkate almıyorlar. Doğrudan onlar için kavramsal olarak din nedir dediğinde doğrudan İslam'a atıf yapılıyor. Batı'da da şöyle bir şey var. Batı'da da daha çok din subjektif tarafına indirgeniyor. Şimdi burada zaten ayıracağız. Bu kavramsal olarak anlatmaya çalışmamın sebebi dinin içerisinde bir subjektif tarafın oluyor olması, bir de objektif tarafın oluyor olması. O yüzden şimdi Batı tarafında subjektif tarafa indirgeniyor ağırlıklı olarak. İslam literatüründe ise bu tamamen İslam dinine indirgeniyor. Şimdi burada kimlerden bahsedeceğim? Biraz onu değineyim. İşte bir tane işte Zeccâc, Cürcani, Ezraî, Beycûrî, Reşid Rızâ, Taberî, Sicistânî, Askerî, İbnu'lCevzî, Draz, Muhammed İkbal, Ali Şeriati ve Seyyid Kutub. Birkaç tane daha vardı galiba da genel itibariyle şimdi bunların söylemlerini anlatacağım ben bu İslam literatürü içerisindeki olan şeylerde. Şimdi bu kişilerin tanımlarındaki kronolojik olarak diye bahsettiğim şey, tanımlar İslam dini baz alınarak onun dışındaki bütün her şeyi yok sayıyor. Hak din olarak ele alıyor bunu ve din dediğin zaman da tanımlama olarak doğrudan bunu baz alıyorlar.
Buradan başlayarak böyle yavaş yavaş büyük bir ihtimal bu biraz böyle Batı etkisi ki günümüze yaklaştıkça bu tanımlar değişiyor. Batı'nın etkisi diyeceğim, onlarda da subjektif gidiyor olay. Diğer dinlerin varlığının farkına varılması, onların da artık bir din olarak görülüyor olması, işte kültürel dinlerin ya da diğer semavi dediğimiz dinlerin hak din olmasa da en azından sosyolojik bağlamda tanımlarken bunları da baz alarak bir tanım yapıyor olmaya gidilmiş. Bu da işte en çok şeyde görülüyor. Seyyid Kutup'ta daha çok görülüyor bu tanımlarla alakalı. Şimdi benim burada ele aldıklarım bunlar. Bunların dışında var mıdır? Evet, vardır başka. Ben sadece bunları aldım o makaleyi yazarken. Ki bu kişilerin söylemlerini baz aldığım için bunları söylüyorum. Aldığım notlara bakıyorum şimdi burada söyleyeceğim başka bir şey var mı diye. Şimdi bir de şuna değineyim. Buna aslında daha sonra da değince detaylı bir şekilde değineceğim. Sadece geçireceğim. Şimdi birçok insana sorsanız şu anda da bunun üzerine kafa yoranlarda da kafa yormayanlarda da tanımların çoğu subjektif olacaktır. Din nedir dediğin zaman o sana kendi subjektif bakış açısından bunu tanımlayacaktır. Aslında bu tanımladığı şey din değil, daha çok inanç bağlamında olan şeyi din diye tanımlayıp sunuyor olacaktır. Dolayısıyla ortaya bir sürü din çıkıyor bu tanımlardan kaynaklı. Yani bir sürü din tanımı çıkıyor böyle. Benim burada yapmaya çalıştığım şey, işte ayırmaya çalıştığım şey herkese göre subjektif kavram değil, objektif kavram olarak din kavramı nedir? Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında temelde. Tabii bunu oluştururken de işte Batı literatüründe buna nasıl değinilmiş, İslam literatüründe nasıl değinilmiş, Kur'an'da nasıl değinilmiş gibi böyle başlıklar altında ele alıyorum bunu. Şimdi ilk olarak şöyle bakalım olaya ya da bunu en son okuyayım ben. İlk şeyden başlayalım. Zeccac'ın tanımından başlayalım. Ne demiş dinle alakalı? İlk tanımlardan bir tanesi bu Zeccâc olarak. Yani makalede öyle yazmışım. Tabii bu makaleyi yazalı epey zaman oldu. O yüzden şeylerin çoğunu hatırlamıyorum. Yani böyle içerisinde değindiğim her şeyi hatırlamıyorum. Bir kısmını zaten şimdi buradan okuyacağım. Zeccac'ın tanımı şu şekilde. Din, yaratılmışların kendisiyle Allah'a kulluk ettiği, Allah'ın uyulması ve yaşam biçimi haline getirilmesini emrettiği ve yine kendisiyle insanlara karşılık verdiği şeylerin tümüne verilen isimdir. Onun tanımı bu şekilde. Ondan sonra Cürcani'nin tanımına bakalım. Din, akıl sahiplerini peygamberin bildirdiği şeyleri kabule çağıran ilahi bir düzenlemedir. Bak doğrudan yaptığı şey aslında İslam'ın tanımı. Yani din tanımı değil bu. Öteki de öyle. Bu doğrudan vahiy yoluyla iletilen, peygamberle sunulan düzenin adına veriyor. Yani doğrudan aslında İslam'ı baz alıyor. Erzai'nin tanımı da benzer zaten ona. Din Allah'ın peygamberleri diliyle kulları için koyduğu şeydir. Yani şeriat anlamında bakabilirsiniz buna. Beycûrî ise o da bak doğrudan zaten din tanımı değil, Yüce Allah'ın diye başlıyor zaten tanıma. Yüce Allah'ın bizzat hayra sevk etmek üzere kulları için vaaz ettiği hükümlerdir. Bak, doğrudan yine İslam'ı tanımlıyor. Yani bunlar klasik devirdeki din tanımları. Bu da doğrudan aslında İslam dininin tanımı.
İşte bu İslam literatüründe hak din olarak yapılıyor bu tanımlar. Din tanımı olarak. Batı'da ise daha çok doğru din nedir tanımı olarak ele alınıyor. O da subjektif tarafı ağırlık basıyor orada da. Şimdi başka bir tanesi Reşid Rıza'nın tanımına bakalım. Din Allah'ın insanlığa kendilerinden birinin dili aracılığıyla ihsan ettiği, kendisine bu aracı tarafından hiçbir müdahalenin söz konusu olmadığı ve yine bu aracının ne bir başkasından ne de kendi kendine elde edeceği bilgi ile ulaşamayacağı ilahi bir düzlemdedir. Burada da işte vahiyinin doğrudan vahiy ile geldiğini, peygamberin buna bir şey katamayacağından ya da herhangi başka bir unsurun devreye girmeden bizzat Allah'ın söylediği şeylere, hükümlerin olduğunu söylüyor. Yine bakıldığında aslında gene İslam tanımı. Yani ortada kavram olarak, sosyolojik açıdan kavram olarak bir din tanımı yok şu anda. Devam edelim. Taberî ne diyor? Taberî de şunu diyor. İslam, bak bu zaten <laughs> doğrudan İslam'ı tanımlıyor. İslam ibadette ihlas, Allah'ı birleme, kalbin ve azaların Allah'a boyun eğmesidir. Yani aslında buradaki yaptığı tanım daha çok inanç, yani tevhid inancı tanımı. Sicistânî ne diyor ona bakalım şimdi. Din, insanın İslam veya onun dışındakileri kendine din olarak benimsemesidir. Bak burada işte bir ayrım burada çıkıyor. Başka bir dinin olabileceğine de değiniyor. Batıl da olsa başka bir dinin de olabileceğine değiniyor. Biraz daha objektif tarafa yavaş yavaş kaymaya başlıyor. Askerî ne diyor ona bakalım. Müşriklerin dininde olduğu gibi şeriatı olmasa da insanın gittiği ve kendisini Allah'a yaklaştırdığına inandığı yoldur. Bak müşrikleri baz alarak hak din olarak yapılan tanımın dışına da çıkıp başka bir dinin olduğunda olabileceğinden yine bahsediliyor burada. Yine biraz daha objektif tarafa yavaş yavaş kaymaya başlıyor. İbnu'lCevzî'ninkine bakalım. Din, insanın kendisi için gerekli gördüğü ve bağlandığı şeydir. Bu da baktığın zaman aslında doğrudan yine inanç tanımı. Bakalım başka kim vardı? Bu kimdi? İbnu'lCevzî. Draz var. Bir de ondan sonra Muhammed İkbal, Ali Şeriati ve Seyyid Kutub. Draz'ınkinde ise şöyle, bu daha bir şey, geniş kapsamda alıyor ele. Din, insanı ilgilendiren şeylerde düzenleme ve tasarruf sahibi, yüce ve gayip varlık veya varlıklara şuurlu ve özgür irade ile seçerek inanmak, bundan dolayı da korku ve arzu, yüceltmek ve boyun eğmek suretiyle bu yüce bir varlığa inanmaktır. Bu dinin bireysel, yani nefsi yönü, subjektif dediğim yönüdür. Bireyin dışında harici objektif din ise bu yüce sıfatlara sahip ruhi varlıkların hepsi ve bunlara ibadet yolunu gösteren ameli kaidelerin bütünüdür. Burada görüldüğü gibi bu seferki tanım hem subjektif hem de objektif yapıyı ikisini iç içe alarak yaptığı bir tanım var burada. Yani sadece doktrin yönüyle değil, toplumsal ve bireysel yönüyle de ele alıyor bunu. Muhammed İkbal'de ise din doktrin açısından içtenlikle kabul edildiği ve tam manasıyla kavrandığı takdirde karakter ve kişiliği büsbütün değiştirebilecek güçte bir genel hakikatler sistemidir. Bu da daha çok aslında bakıldığında bireysel de alıyor ele ve şeyi de içerisine alıyor. Toplumsal manayı da aslında kısmen değiniyor gibi. Yani hakikatler sistemi diye sunduğunda biraz değinmiş oluyor. Şimdi Ali Şeriati'ninkine bakalım. Şimdi Ali Şeriati'ninkini burada aldığımın dışında başka şeyleri de var. Tanımları da var. Yani doğrudan işte Dine Karşı Din diye bir kitabı var. Oradaki anlattığı din durumu biraz daha farklı. Din insanın kendisiyle var olan dünya endişelerinden kendini arındırarak topraktan Allah'a geri dönmesidir. Din insanın dünya olarak gördüğü tabiat ve hayata kutsiyet bağışlayıp ahirete dönüştürmesidir. Yani en özgün tanımlardan bir tanesi bu. Diğerlerininki çünkü çok birbirine benzeyen bir şey var, yapısı var. Ama burada da bakıldığı zaman subjektif taraf çok daha ağır basıyor. Yine batıdakine göre ama toplumsal tarafı içeriye alan şeyi de var. Batıdaki daha böyle şeye yakın, nasıl diyeyim, subjektif tarafa yakın tanımları var. Seyyid Kutub'da ise bu, evet bak, Seyyid Kutub'daki tam şeye yakın. Hem subjektif tarafı hem toplumsal tarafı ele alıyor. Yani objektif tarafı ele alıyor. Din insanların bir kısmının üzerinde yürüdüğü programdır. Din hayat nizamıdır. Veya bütün yaşam programları dindir. İnsanların oluşturduğu bir topluluğun dini bu topluluğun hayatını yönlendiren programdır şeklinde tanımlıyor. Şimdi buradakinde şuraya dikkat çekmek istiyorum. Din hayat nizamıdır. İşte burası aslında tamamen objektif taraf. Yani toplumsal boyuta göre ele alıyor burada bunu. Şimdi bu konuya din ve inanç konusunda ele girişeceğim. Bir de şeyle din ve ideoloji konusunda ele alacağım. Buradaki Seyyid Kutub'un anlattığı din hayat nizamıdır dediğin şey aslında dinin bir nevi ideoloji olduğunu söylüyor. Şimdi ona geçtiğim zaman daha detaylı bir şekilde anlatacağım bunu ama burada da değinmiş olalım bunu. Dinin iki boyutu var. Bunu çok böyle konuşurken insanlar da görürsünüz işte. Türkiye'de çok fazla var bu işte. En çok seküler kesimde duyarsınız bunu. Din dediği zaman aslında size inanç tanımı yapar. İşte din Allah'la insan arasındadır. İşte başkası karışamaz bilmem ne vesaire gibi girişir. Aslında bu söylediği şey din değil, inanç boyutudur bunu. Ama onu işte kavramsal olarak ayırmadıkları için ya da bunun farkında olmadıkları için inancı din gibi söylüyor.
İşte bu iç içe giren bir girift tarafı var bu işin burada. Dolayısıyla şimdi Kur'an'ı baz aldığın zaman içerisinde hem inanç boyutunu taşıyan hem de toplumsal boyutu taşıdığı için ikisini bir bağlamda ele aldığı için bunun ikisi böyle birbirinden çok ayrılamazmış gibi gözüküyor. Benim burada yapmaya çalıştığım şey ayrılabilir olduğunu göstermeye çalışıyorum. Çünkü din iki boyutludur. Bir tanesi dikey boyutta, bir tanesi de yatay boyuttadır. Dikey boyutta olan şey aslında bizim inanç dediğimiz kısmıdır. Yani Allah ve insan arasındaki ilişkidir. Yatay boyuttaki olan ise insanla insan arasındaki ilişkidir. Yani toplumsal nizamla alakalı olan şeydir. Şimdi burada başka bahsedeceğim bir şey var mı ona bakıyorum. Bir şu genel olarak şeyin tanımını da yapayım. Ondan sonra bu konuyu da bitirip bir sonrakinde Batı literatüründekine geçeyim. Yani genel olarak İslam literatüründeki tanımları şu şekilde bu makalenin içerisinde şu şekilde ele almışım. Din her konuda insanları, akıllarını, irade ve isteklerini kullanarak hayır ve şerlere götüren, böylece dünya ve ahiret saadetine ulaşmalarını sağlayan peygamber aracılığıyla Allah'ın gönderdiği ilahi esaslardır. Bak burada da İslam literatürünün özellikle klasik dönemdeki şeylerin tanımlarının geneli buradaki gibi. Yani neyi kastediyor? Sürekli bir peygamber vahiy yoluyla gelen bir ilahi esasların bütününü din olarak kabul ediyor. Dolayısıyla burada işaret ettiği şey de hak din olarak gördüğü İslam'ı din kavramı olarak ele alıyor. Yani din kavramı olarak ele alıyor diyorum da aslında din kavramı olarak ele almıyor. Din olarak ele alıyor. Kavramsal olarak bunu değerlendirmeye girmiyorlar. Daha sonraki dönemlerde işte bu Seyyid Kutub'da göreceğimiz, işte Ali Şeriati'de gördüğümüz gibi bu iş biraz daha sosyolojik olarak kavramsal boyutta ele alınmaya başlanıyor. Bakıyorum şu an başka bir şey yok galiba burada. Şu notlarıma da bakayım. Evet, bunların hepsini zaten tanımlarını yazdım. Söyledim. Yani bu videoyu da burada kapatayım. Anlatmaya çalıştığım bir genel olarak toparlarsak, İslam literatüründe geçen şeyler hak din olarak İslam'ı kabul ettikleri için tanımlamaların çoğu din olarak tanımlamaların büyük bir bölümü İslam'a atıfta bulunuyor. Yani İslam'ı tanımlıyor din olarak. Çünkü sadece onu baz alıyor. Sonlara doğru işte daha yakın dönemlerde, bize daha yakın dönemlerde ise bu biraz daha sosyolojik olarak tanımlamalara doğru kayıyor. Batı literatüründe ise bundan sonraki videoda değineceğimde ise ağırlık daha çok subjektif tarafta var. Orada da genel olarak tanımlamaları var ama ağırlık olarak mistik durumlar, subjektifler, sezgisel yolla olan şeyleri daha çok ele alıyor. Yani metafizik bağlamda aslında benim din kavramının içerisinde değil de inanç olarak tanımladığım şeyin içerisine daha çok yakınlar. Bu videoyu da burada kapatayım. Bir sonraki videoda yani Batı literatüründe din kavramı olan da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.